Evet arkadaşlar, bugün yeni bir videomuzda sizlerle birlikteyiz. Öncelikle şunu hatırlatalım. Kanalımıza abone olun ve Instagram sayfamızı beğenin.
Bunlar yoga.
Onlar Lego, evet şimdi.
Evet ama kırmızı, sarı, yeşil ve mavi.
Evet şimdi Lego videomuzu, denge oyunumuzu çekeceğiz.
Mavi yok. Bak bu.
Öncesinde YouTube kanalımıza abone olun ve Instagram'dan bizi takip edin. Her ay bir tane oyuncak hediyeli çekilişimize katılma şansı kazanın. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Siz de söyler misiniz? Ama kameraya bakın.
Abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Ezel sen de söyle.
Abone olmayı unutmayın.
Şimdi videomuza başlıyoruz. Bugün ne videosu çekeceğiz çocuklar?
Kule böyle yapıyorsun.
Evet. Bir verir misin bana onu gösterelim arkadaşlarına?
Ya ben biliyorum.
Tamam ama kutuyu bir arkadaşlarına gösterelim. Bir dakika. Sen yaklaştır önce. Bugünkü oyunumuz arkadaşlar denge oyunu. İçinde Jenga taşları gibi bir sürü renkli tahtalar var. Bunları üst üste koyup dengede tutmaya çalışacağız. Değil mi Aslan? Hadi açın bakalım kutuları.
Ben sayayım bile. Bunları kopartamam.
Evet, kopartabilirsiniz isterseniz.
Sen kopartayımsın.
Yo, ters çevir. Ters çevirince düşer bebeğim. Bak Ezel'inki düştü bile.
Of. Çok güzel geçti.
Evet. Ezel'inki ambalajlı, onu açalım. Evet, şimdi kulelerimizi yapmaya başlıyoruz arkadaşlar.
Yapıyorum.
Burada amacımız kuleyi devirmeden, evet, kuleyi devirmeden en yüksek acaba kim kule yapabilecek onu yapacağız, tamam mı?
Baba en aşağı sayı mı? En aşağı sayı.
Hadi başlayın bakalım şimdi.
Tamam. En aşağı.
Evet, üçer üçer koyalım en aşağıya.
Dur buraya.
Evet, Aslan başladı kulesini yapmaya.
Kırmızı da buraya. Ben yaptım bile.
Ezel de başladı ama öyle değil. Bak ben göstereyim sana. Aslan gibi bak. 3 tane koyacaksın böyle yan yana. Ondan sonra onun üstüne bir 3 tane daha koyacaksın. Bak Aslan nasıl başladı yapıyor hemen.
Bakarak.
Evet, kutuya bakarak yapıyor. Acaba kule yükseldikçe dengede tutabilecek misiniz? Kulenizi düşürebilecek misiniz? Ben de size yardımcı olayım şimdi.
Hala sayılar var.
Tamam bak, aslında onu nasıl yapacağız biliyor musun Aslan? Bak 3 tane böyle koyduk ya. 3 tane de böyle öbür yönde koyacağız.
Ben koydum bile. Oğlum ne yapıyorsun sen?
Evet, 3 tane de öbür yönde.
Evet, kulemizi yaptık. Aynı kutuda.
Arkadaşlar ben yapabiliyorum.
Evet, Ezel de yana doğru yapıyor. Kule yapamıyor Ezel. Yana doğru yapıyor Ezel. Aslan'la biz kulemizi bitirdik bir taraftan. Aslan ne yapacağız şimdi?
Çekeceğiz. Aslında çekiyorum.
Bir dakika, bir dakika. Şimdi Aslan çekmeye başlıyor yavaş yavaş taşları.
Arkadaş çekeyim mi?
Aslan hangi rengi çekmemiz gerektiğini zar atarak öğreneceğiz. Zarımızı atalım bakalım bir.
Yapamıyorum. Hayır atmayacağım.
Zarımızı atalım. Ama hangi renk gelirse onu çekeceğiz ya. Bir zar at bakalım.
Gelin.
Hangi renk geldi? Kırmızı. O zaman kırmızılardan bir tane çekeceğiz.
Ay, sonra biraz alayım. Benim
Evet. O düştü. Hemen onun yerine koy.
kutum nerede? Burada.
Bir dakika Ezel. Onu düzeltmek için aldık biz şimdi. Onu da yerine koy.
Ben kutumu vereyim benim.
Bak sen izle de öğren. Aslan kırmızılardan bir tane çekecek şimdi. Evet, kulemizi yaptık arkadaşlar. Aslan şimdi Jenga oyununda sırayla buradan birer tane tuğla çekecek. Bakalım kaç tane tuğla çekebilecek devirmeden. Hazır mısın Aslan?
Alayım.
Hadi başla bakalım. Bir tane sarıdan çekti.
Yine
Ama bak ben sana bir tüyo vereyim mi? Aşağılardan çekme. Aşağılardan çekersen kule hemen yıkılır. Yukarılardan çek bence.
ya.
Kırmızıdan ve yeşilden çekmeye çalış. Sarıdan çekersen kule hemen yıkılabilir. Evet, bir tane de kırmızı çekti.
<laughs> Bundan mı alayım?
Evet.
Şundan almak istiyorum.
Bir tane daha yeşil aldı. Çok kritik bir an. Çok dikkatli olman lazım.
Bunu alayım.
Evet, bu taraftan da alabilirsin bence de.
Bak.
Yeşilden bir tane daha aldı.
Bak sen hangisinden alayım?
Bence kırmızılardan da alabilirsin.
Hep düşünüyorum.
Düşünüyor musun?
Şundan alayım mı?
Al bakalım.
Alamam. Bitti.
Hayır, daha alabilirsin. Kırmızılardan almayı dene.
Bak.
Bir dakika. Tamam, bir dakika.
Neyse ben
Oo, çok kritik bir taş çekti. Evet Aslan, hadi bakalım devam et.
dur. Bunlar burada kalsın. Siz alabilirsiniz.
Aslan, karar verdin mi hangi tuğlayı çekeceksin? Hadi bakalım.
Veramadım.
Tuğladan. Bunu çektim.
Aferin be. Aradan nasıl çektin onu?
Ben de yapacağım.
Aslan dikkat et, düşmek üzere. Çok kritik.
Aldım aldım.
Allah, çok yamulttun. Nasıl duruyor bu böyle?
Ben aslanım aslan.
Hadi bir tane daha çek bakalım.
Ben çekiyorum. O zaman bu sefer bundan çekeceğim.
Hadi bakalım, düştü. <laughs> Çak bakalım. Bir tane daha yaparız. Bir tane daha yaparız.